İzmir nasıldı?
Güzeldi. Ege bölgesi çok yoğun değil ama nakil çok yapıyorduk orada. Yani inerken de çıkarken de yokuş çok sıkıntı.
yirmi dört vaka çıkışı ayağa kaptanmıyor.
Bir de navigasyonda mesela yol olarak gösteriyor ama rampa olup olmadığı göstermiyor.
Patika yol.
Ya şey biraz yoğun bölge boştu. Bir buçuk gün nakile gitti herhalde. Üç nakile gitti.
Gölcük iki, Gölcük iki yüz on iki merkez.
Gölcük iki dinlemede.
Gölcük iki bakır çıkışı Süleyman Demirel Kontak. on dört kırk sekiz zabıta, zabıta anons.
Ben alayım çantayı.
Tamam. Nedir şikayetiniz?
Göğüs ağrısı var bende. Kalp sıkışması.
Kaza yapmadınız değil mi?
Yok, hayır, yapmadım.
Arabayı durdurdunuz.
Evet.
Var mı kalp hastalığınız bilmem.
Bende yok ama ailede var.
Ailede var.
Biraz açtım.
on dört yıldır Kocaeli yüz on ikide çalışıyorum. sekiz yıldır sürücülük yapıyorum aktif olarak. dört yıldır da yeni başlayan arkadaşlarımıza eğitim veriyoruz. Eğitmen olarak görev alıyorum. Belli bir süre arka kabinde çalıştıktan sonra sürücü olmaya karar verdim. Ee, bu sonuçta sadece erkeklerin yaptığı bir iş değil, bayanların da yapabileceği bir meslek. O şekilde karar verdim. İl dışı nakilleri yapıyoruz biz, uzun yollara nakile gidiyoruz. Ve nakil sırasında hasta yakını gidebilecek misiniz, siz mi kullanacaksınız diye tedirgin oldu. Dedim, bir sıkıntımız yok dedim, gidebiliriz dedim, merak etmeyin siz dedim. O şekilde teselli ettik hasta yakınlarını.
Kadın olduğunuz için.
Evet, bayan olduğumuz için e, gide, gidip gidemeyeceğimizi sordu. Hem akşam saatleriydi, yolumuz da biraz uzaktı. O yüzden tedirgin oldular. Kadınların istediği zaman başaramayacağı hiçbir şey yoktur bizce.
on yıldır Kocaeli yüz on ikide çalışıyorum. Ee, iki yıldır da sürücülük yapıyorum. Bu da bizim mesleğimizin bir parçası. İşimi tam anlamıyla yapabilmek için ve e, hayat kurtarmak bizim işimiz. En hızlı şekilde, e, sorunsuz şekilde, yani bir cana giderken, can kurtarmaya giderken başka bir canlıya zarar vermeden en iyi şekilde yapabilmek için.
on yıldır sahada sağlık personeli olarak çalışmaktayım. Son iki yıldır da aktif olarak bayan sürücü olarak Gebze bölgesinde tek bayan sürücü olarak çalışıyorum. Yani benim algım aslında en başta şöyleydi. Ben iki bin on birde aslında sürücülüğe başlamıştım ambulansta, fakat ara verdim. Daha sonra trafikteki bu erkeklerin agresif tavrından dolayı ve de kadınların da trafikte aktif olması gerektiğini düşündüğüm için bir farkındalık yaratmak amacıyla aslında buna başladım. Gayet mutlu karşılanıyoruz. Hani çoğu zaman işte alkışlayarak gerçekten de karşılanıyoruz. Böyle ben mutluyum. Bölgede de gayet iyi karşılandığımı düşünüyorum. Bir kere yine bir vakaya giderken, sokağa yanaşırken işte teyzeler, amcalar sokağa çıkıp aa bayan işte ambulans sürücüsü deyip böyle alkışlamışlardı. Maşallah maşallah diyerek böyle gayet güzel karşılamışlardı. Evet, kesinlikle öyle. Yani son derece mutluluk verici şeyler.
Acil ve ambulans bakım teknikeri olaraktan görev yapıyorum. Direksiyon üzerinde yaklaşık on altıncı yılımdayım. on altı yıldır bu işi yapıyorum. Hem sağlıkçı olarak hem şoför olarak da dönüşümlü olarak devam ediyorum. Her işin bir zorluğu vardır diyoruz. Yani evet, yorucu mu? Biraz baktığınızda yorucu oluyor ama zevkli bir şey.